Podcast gibi. Podcast gibi.
Podcast gibi.
Bilirim bir uzun yoldur aşılmaz, varılmaz yanına taştan arkadaş.
Bir daha söyleyelim.
Bence de.
Bilirim bir uzun yoldur aşılmaz, varılmaz yanına taştan arkadaş. Bunu bile bile bak yine bu yaz vuruldum ben yeni baştan arkadaş.
Bence yolum.
Yolum inat etsin, çıkmasın düze. Ne çıkar karışsa gecem gündüze. Yolum inat etsin, çıkmasın düze. Ne çıkar karışsa gecem gündüze. Razıyım ben yalnız o güler yüze. Vazgeçtim kirpikten, kaştan arkadaş.
Bir daha mı razı?
Razıyım ben yalnız o güler yüze. Vazgeçtim kirpikten, kaştan arkadaş.
Direkt.
Kanka direkt şey geliyor benim aklıma. Razıyım yani. Şarkının adı Razıyım.
Evet.
Nelere razı olduk bugüne kadar mesela onu düşündüm. O kadar.
Bugüne kadar dediğin yirmi küsür sene.
yirmi küsur senedir.
Nelere nelere razı olduk kim bilir.
Nelere razı olduk.
Yani ilk on senesi çok bir şey razı olmamışsındır. <laughs> Herhalde yani o yüzden.
Senin rızan yoktur onlarda. Evet.
Evet.
İlk on sene bir şeye razı olmamışsın muhtemelen. Belki on beş sene.
En radikal olanlar da işte on beşten sonra başlar.
Razı olmaya mı?
Evet, razı oldukların. Razı olupla olmamak arasında kalıp da razı olmayı seçtiklerin vardır falan.
Peki eee, son iki senede mesela ya da son dört senede
Abi spesifik tarihler verme ya.
fark etmez abi, şunu demeye çalışıyorum.
Abi son zamanlarda mı?
Acaba hayatında yaşadığın tüm razı olmaların yarısını son kaç yıla kaç yılda yaşadın?
<laughs> Son yıllarda.
Yani bu belli miktarda artıyordur ya, yani önceki hayatında çok yaşamamışsındır.
Ben son beş senede yaşadım bence.
Yarısını değil mi?
Evet.
Ha.
Ya on beşten sonra şöyle bir ivmelenme başladı.
Aynen onu, onu sormaya çalıştım işte.
on beş yıldan sonra. Şu an yirmi küsürlü yıllardayız. Son beş sene falan diyebilirim.
Ben hiç hesaplayamadım ya.
Sen şey gibi geliyor bana.
Çok flu yani şey.
Sanki sen böyle on iki on beş arasında yaşamışsın gibi.
Neyi?
Razı olduğun yılları falan.
Yani sürekli
Son on iki mi?
Orada bir orada bir artma yok. Son on iki değil. on iki, on ikinci ve on beşinci yıllar arasında yaşamışsın.
on iki yaşındayken mi?
bence yani
on beşten sonra daha düz bir grafik gibi.
sürekli ivmeli hareket etmesine gerek yok bence de.
Hı hı.
Arada böyle bir tepe noktası olabilir, sonra inişe geçebilir.
Sonra şey ilerleyebilir. Doğrusal. Lineer.
Diner.
E sonra şeyi ne yapacaksın peki? Ona razı olduktan sonra pişman olursan ne olur? Grafiğe ne yapmış olursun yani?
Abi zaten bir şeye razı olmak, razı olmak olumlu bir şey bu arada. Ben senden razıyım mesela. Hani bana birisi böyle şey ben senden razıyım dediği zaman ne an- yani şey mi?
Ben senden razıyım deyince güzel de bir şeye razı olmak sanki bir ikna edilmişsin.
Olumlu bir şey mi?
Razı olmuşsun.
Aynen böyle bir burukluk var onun içinde aslında.
Evet, bir kırılganlık var.
Ha işte sen de razı olduğun şeylerden pişmanlık falan dedin ya, ben de hemen şey düşündüm.
Kabulleniş.
Acaba biz razı olduğumuz şeyler zaten direkt pişmanlıklarım yani pişman mı oluyoruz razı olduğumuz için? Çok saçma bir şey söylemiş de olabilirim.
Razı olursak da çok başaramayız gibi sanki böyle bir şey. Hani kabullenirsin bazen. Değiştirmek için çabalamazsın. Razı olursun içinde bulunduğun duruma.
O zaman şey gibi olaydan duruma zamana göre değişir razılığın olumlu veya olumsuzluğu.
Evet.
Te- tek bir şey diyemiyoruz herhalde.
Ama şu da vardır ya, hayatında mesela atıyorum. Senin bir biyografin var ya. Hepimizin ayrı bir biyografi, bir hikayesi var. O hikayeyi birilerini katmaya, bazı olayları, objeleri falan, yaşam tarzını katmaya bir razı oluyorsun. Rıza gösteriyorsun. O şekilde senin bir kişisel tarihin oluşuyor.
Hmm. Personal history.
Gibi.
Çok o kadar pürüzsüz ilerliyor ki ben yetişemiyorum Doğukan'ın
Doğukan'a mı?
bilinç akışına yani.
Bilinç akışına mı?
Evet.
Resmen adam şeyde yani. Akışta.
Kişisel tarih ne geliyor aklına Hakan? Kişisel tarih. Kişisel tarih.
Öyle bir terminoloji kullanıyor ki bir şey canlanmıyor kafamda.
Biyog eşittir biyografi mi yani? <laughs>
Hayır şöyle kişisel tarih atıyorum. Senin bir odan var bu hayatta. O odanın içinde bir şeyleri diziyorsun.
Tamam.
Tasarlıyorsun odayı kendine göre ömrün boyunca. O odanın da bir kapısı var. Çıkıp dışarı bakıyorsun arada. Ama bazen de o odanın kapısının anahtarını verirsin bazılarına.
Bilirsin.
Birilerine verirsin. Gelir içeride dolaşır.
Şey temiz temizlesin diye mi yoksa?
Yok gelir bir şeylerin yerini değiştirir falan. Ama buna razı olursun yani.
<laughs> Peki onun gelip bir şeyin yerini değiştirmeye kim yani ben sadece anahtarı verdim hocam, böyle girip bir bak
Kim oluyor yani?
İşte işte bazen kontrol edemezsin.
belki. Niye yerini değiştiriyorsun ki?
Bazen kendi iradenle verirsin anahtarı.
Tam değiştirmesin o. Ben verdim de yani özel ya.
Değiştirdi ama verdin anahtarı bir kere. Kendi değiştirdi gitti. Sonra topla dur şimdi. Uğraş dur.
Pişm
Yeni baştan. İşte pişmanlık dediğim yer buraya geliyor. En başta dediğim ya pişman olduğum için razı gösterdiğin için.
Peki pişmanlık razı olmanın zıt anlamlı karşılığı mı burada yani?
Yok.
Şimdi o kişi bir şeyi değiştirdi. Eğer o değiştirdiği şeyden okeysen yani sıkıntı duymuyorsan bundan razısın ama hoşlanmadıysan bundan artık pişman mısın? Böyle bir ya bu ya bu mu?
Böyle bir bağlantı kurabilirsin. Ama bu işte bence sonradan fark edilen bir şey. Çünkü ilk başta anahtarı verdiğin zaman zaten aslında aklının bir yerlerinde biliyorsun bir şeyleri değiştirme ihtimalinin olduğunu. O yetkiyi ona verdin. O esnada pişman olmazsın. Sonra bakarsın ki hoşuna gitmedi. Üzerinden bir süre zaman geçer. O zaman dersin ki pişman oldum. Keşke o anahtarı vermeseydim. Bu oda benim odam.
Ama değiştiremez misin tekrar eski haline?
Değiştirebilirsin. Zaman kaybedersin. Zaten zamanın var aslında.
Peki
Benim için çok sıkıntı değil mesela.
peki en sıkıntılı şeyi söyleyeyim size. Sen şimdi odanın anahtarını verdin.
Söyle. Hı hı.
İşte değiştirdi, değiştirmedi, bir şeyler yaptı falan. Sen sonra tekrar odanın anahtarını aldın çünkü hoşuna gitmedi onun senin odana girme, girmesi falan. Düşünsene o anahtarın yedeğini çıkartmış. Bu çok büyük bir sıkıntı bu arada. Senden habersiz istediği zaman giriyor, bir şeylerin yerini değiştiriyor, istediği zaman çıkıyor falan. Burada yapmamız gereken odanın kapısının kilidini o tamamen
Göbeği değiştirmek.
Değiştirmek.
göbeği tamamen değiştirmek moruk.
Bir de onu da yaptığını da bilmiyorsun, çok profesyonel.
Ama
Geliyor lan diyorsun bir şeyler, bir şeyde sıkıntı var bu odada, bir şeyler değişiyor. Benim kontrolüm dışında bir şeyler gelişiyor.
Evet evet hissedemiyorsun. Hakikaten sen odanın anahtarı şu an ne durumda? Sadece sende midir?
ben de galiba ama
Nasıl bir his var yani odan?
Şu an sende gibi sanki.
eee, kopyalanmış olabilir. Bilmiyorum yani.
Bir de şöyle bir şey var. Bak çok profesyonelse eğer anahtarı alan kişi anahtarı anahtarcıya götürmez.
Çok bir şey fark etmiyorum.
Anahtarın kalıbını çıkarır, bir yumuşak oyun hamuru gibi, mum gibi bir şey düşün.
Mum falan ha.
Onu da çıkarıyorsun kalıbını.
Kendisi yapar yani.
Evet, merdiven altı anahtarcılar da bunu basıyorlar.
Peki şey olabilir mi? O herhalde çok uç bir şey olur da. Ee, senden habersiz artık anahtarı kendi değiştirirse göbeğin. O zaman ne olur?
O zaman sen giremiyorsun odana.
Ee, o zaman sen giremiyorsun. O çok manyak bir şeydir herhalde.
O zaman
O zaman gerek yok yaşamaya falan yani.
o zaman evet.
İşte o zaman herhalde
Odasız nasıl yaşayacaksın ki? Nerede yatacaksın yani?
Tarihin sonuna finale geldin yani.
Sen de başkasının odasının göbeğini değiştirmek için gezeceksin o zaman.
Evet. Ya da kapılarda yatacaksın.
Ya da kapılarda yatacaksın.
Sokakta kalmak da güzeldir ya. Ama o zaman işte kişisel tarihine kaydedemiyorsun sanırım. Bir boşluk oluyor. Bir karanlık bir...
evet.
O zaman yaşamamaya mı başlıyorsun?
Olabilir. Oraya kadar gitmeyelim. Oradan öncesinde en nihayetinde biyografi böyle oluşuyor. Ya bir odayı sıfırdan alıyorsun. Boş bir odayı. Kiralıyor musun artık? Satın mı alıyorsun? Ne yapıyorsan.
Bundan sonra sen nasıl birisin dediğinde biri kendimi bir odada hayal edeceğim o zaman.
Oluşturuyorsun bir şey.
Ve odada neler koyabileceğimi oraya düşüneceğim. Eşya, ıvır zıvır ne varsa.
Evet. Sen nasıl birisin diyen kişi de aslında kapıdan bir ucudan baksa senin odana, sen hiç konuşmadan odanın köşesinde dur ayakta. Sen de ona bak. Odaya böyle bir göz gezdirip anlar senin nasıl biri olduğunu.
Mesela Mert'in odasına girdiğim zaman tam bir sanat aşığı.
Benim kişisel tarihim sanat tarihiyle benzer ile paralel ilerler.
Hassas birisi.
Evet. Kendini sanata adamış.
Bir de bu kapının kilidini işte anahtarını verdiğimiz insanlar, kopyalayan insanlar şeylerle benzer türde insanlardır. <clears throat> Kimlerle biliyor musun Okan?
Kimlerle?
Genelde işte bu rock müziklerde oluyor. İşte şarkının sonunda solo var ya.
Hı hı.
Soloya geliyoruz, şarkıyı değiştiriyor mesela. Bu insanlarla kapının kilidini kopyalayan insanlar aynı insanlar olabilir.
Öyle bir erdemsizlik yani.
Mesela o an bekliyorsun soloyu sen kafanda. Değil mi?
Evet.
Hoşuna gidiyor yani. Sonuçta o da şarkıya ait. Şarkı bitti diye değiştiriyor ya. Daha bir dakika adam orada solo atacak. Onun için aylarca uğraştılar anasını satayım.
En önemli yeri aslında. İlla sözleri önemli olmak zorunda değil.
Evet.
Bak bende böyle bir şey yok ama şu var bende. Şarkı bitiyor.
Tamam.
Şarkı iki saniye kalmış. Bu şarkı bitecek.
Dayanamıyorsun.
Yani ben bu şarkı kendiliğinden geçecek zaten. Uygulama bunu yapacak. Ama dayanamıyorum, basıyorum yani. O son iki saniye katlanamıyorsun yani.
Şş,
O bir sabırsızlık.
Next tuşuna basıyorsun.
Evet. Bir sonrakine geçiyorsun hemen.
bu şey mi ama şarkının sonunda gereksiz bir S olduğu için mi geçiyorsun?
Zaten bütün şarkıların sonunda gereksiz bir iki saniye vardır bence.
E çapraz geçiş var. Belki işe yarar o yani.
İşte
Her şarkının sonunda var mıdır Doğukan? Gereksiz bir iki saniye.
bilmiyorum şimdi laf etmiş olmayayım bazı şarkılara.
<laughs> Podcast gibi. Podcast gibi.
Podcast gibi. Kayıtlarda.
Geçen bir şarkı dinledim. Mesela Dream Theater'ın bir şarkısı ve şarkı devam ederken bir anda bitiyor. Dim, dim, direkt bitiyor yani.
Her şey sen dinliyorsun falan.
Hmm, kesiliyor.
Abi şarkı bitti oluyor böyle.
En çok dinlenen şarkılarından biri de adını hatırlamıyorum şu an. Özür dilerim.
Zaten reklam verme Hakan ya her yere.
Aynen. Şarkı devam ediyor ve sonunda böyle bir anda kesiliyor yani. Sen diyorsun ki daha devam ediyor falan, sonra bir anda diyorsun ki ne oldu ya telefonum bir şeyler mi oldu falan diye bakıyorsun ama bitmiş şarkı.
Dikkatini çekiyor. İşte bu da belki taktiktir.
Belki dinle, dinlersin hoşuna gidebilir.
Olabilir, denerim. Peki şarkı dinlerken bilincine yerleşen şey müzik mi söz mü daha çok? Hangisine daha çok dikkat ediyorsun?
Sen başla.
Bilincime mi?
Hı hı.
Benim bilincime söz çok yüzde yirmi ikisi söz, yüzde yetmiş sekiz mi kalıyor geriye?
Evet.
Yüzde yetmiş sekizi kanka melodisi ya. Bence melodi daha beni öyle daha
Bana daha
Değil mi? Ben de
çok etkiliyor.
bende de bende de. Yani ben mesela sözlere odaklanmadan ezberleyemem hayatta. Yani ezberlemek için odaklanmam lazım, dinlemem lazım.
Evet evet evet.
Şarkının ne anlattığını hiç odaklanmadan o şarkıyı yirmi kere dinlemiş olabilirim mesela.
ama bazı şarkıları da öyle seversin ki dinlersin ve artık kazınmıştır sözleri abi sana yani.
Evet evet. Bazı şarkılar var mesela yabancı şarkılar. Atıyorum Fransızca, İngilizce falan çevirisine bakıyorsun internette bu ne anlatıyor falan diye. Ama bu işte melodiyi çok beğendikten sonra gelişiyor. Melodiyi çok beğendikten sonra, müziği çok beğendikten sonra çok dinlemeye başlıyorsun.
Değil mi?
Ondan sonra artık bu şarkı ne anlatıyor falan diye hikayesine bakıyorsun.
Bir kere seni bağlamazsa devamın gelmiyor.
Ne olabilir evet.
Mesela şey hani bazı insanlar önce söz yazıp besteler veya bazıları da şey yapıyor. Bir şey besteliyor ona söz yazıyor. Şimdi
İkincisi daha çok oluyor bence.
Evet.
ikincisi mi? Evet evet. İkincisi daha açık oluyor onu diyecektim. Benim yüzde yetmiş sekiz
İlki herhalde şiirleri falan besteledikleri durumlardır.
Evet.
bestelemek istiyor öyle.
Onun da formunu değiştirmek zorunda kalıyorsun yazının.
O acaba şey mi? O etkilendiği sözleri kendi kafasında melodiye mi döküyor acaba o sözlerden beste yapanlar? Mesela bir tane şiir var diyelim adam bunu besteliyor. For example eee, şey geliyor ya <laughs> söyleyeyim bir tane işte eee, geberiyorum var.
Benim aklıma şey geldi. Geberiyorum geldi mesela.
Eee, bu Sabahattin Ali'nin duvarlara dalgalar vuruyor. Bir çiçek yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şah.
Hmm, evet hatırladım.
Hatırlamıyorsunuz mu abi?
Hatırladık.
Kafayı yedim burada şunu hatırlayın artık ya.
Hatırladım. Oğlum bunun adı neydi?
<laughs> Bilmiyorum.
Bunun adı neyse adını hatırlayamadık ama çok bildiğimiz bir şey.
Hatırlayamadım. Nasıl bestelersin bir şiiri?
İşte şiirin formunu değiştirmen gerekiyor. Yani besteye uydurmak zor oluyor ya da şiirin bir ölçüyle yazılmış olması gerekiyor. Günümüzde şiirler çok serbest olduğu için zor oluyor bestelemek.
Evet.
Günümüzde şiirler çok serbestten kastın.
Atıyorum bir ölçü yok, hece ölçüsü gibi. Yani bir şarkıya uyması için bir ölçü gerekiyor çünkü.
Hmm. Hatta galiba şiirde şey başlığı var. Şarkı.
Hmm.
Öyle bir şey yok muydu? İşte şi- şiirler.
Ama kendi bir term,
Aynen. İşte şarkı falan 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 gibi bir şey diye bir şey hatırlıyorum ben.
Hmm, olabilir.
edebi eser türü mü bir şarkı?
Aynen.
Ben bunu duymamıştım.
Ama peki bildiğimiz şarkı mı yoksa böyle
Bildiğimiz şarkı değil işte. Bir işte şeyle.
kendi bir şeyi var, kuralları bir çerçevesi var. Ona şarkı diyorlar ama hani şarkı değil aslında.
Aynen. Şarkı ama bir uyum var iç- işte. O yüzden muhtemelen şarkı deniyordur ona da.
Hmm.
Mesela dertlerin kalkınca şaha var ya orada.
Bir sitem yolla Allah'a.
La Allah'a. Oradaki mesela halar gibi orada da başka bir şair var diye hatırlıyorum.
Evet işte diyorum ya bu hece ölçüsüyle o yüzden yok yok sallamıyorsun.
Sal sallıyor da olabilirim ama sallamıyorum diye düşünüyorum kanka. Şarkı diye bir şey vardı edebiyatta çünkü.
Şu var yani genelde hece ölçüsüyle yazılan şeyler örnek veremeyeceğim ama hani bestelenmesi kolay olsun diye de yazılma şeyi var, niyeti var yani. Hece ölçüsü o yüzden kullanılan bir şey yani.
Evet.
O ahengi oluşturmak için hece ölçüsünü kullanıyorsun mesela.
Geçen ben şeyi düşünüyordum. Şimdi çok yoğun bir haftaydı geçen hafta. Sınavlar, sınavlar falan. Sonra niye öğreniyorum bir şeyi falan oluyorum. Bunu niye öğreniyorum?
Hmm.
İşte direkt bilsem güzel olur falan, hiç uğraşmasam öğrenmeye. Sonra dedim ki eğer acaba gerçekten bilsem <clears throat> güzel olacak mıydı? Eğer her şeyi bilseydim öğrenmek gibi bir şey olmayacaktı.
Her şeyi bilse, her şeyi bilseydim yoksa istediğin her şeyi bilseydim mi?
Öğrenmen gereken bir şey yok. Her şeyi biliyorsun. Bence o sıkıcı bir şey olurdu. Çünkü öğreneceğin bir şey yok.
Öyle.
Yani artık hayatın bedava olması gibi zengin olunca.
Her şeyi bilmek çok büyük bir şey ama. Mesela şey biliyorsun o zaman. beş dakika sonra ne olacağını falan gibi. Öyle mi?
Hayır ya.
Öyle değil.
Öyle değil.
Birikim gibi düşün. Öğren, öğreneceğin şeyleri biliyorsun.
Evet.
Yani bilgi olarak
Dört tane dil biliyorsun.
Yani aslında şuradan geldi galiba.
Mesela.
Hocaları düşündüm. Mesela ders veren hocayı sürekli aynı şeyi veriyor. Ne kadar sıkıcıdır yani. O bir konuyu çok özümsemiş.
her şeyini biliyor falan.
Her şeyini biliyor ama
İşte o işte başka bir şey yapıyor artık. Senin bilmediğin başka bir şeyde kendini geliştiriyor.
işte başka bir şey öğreniyor değil mi?
Öğreniyor, evet.
Çünkü e, öğrenmek aslında bir şey öğreniyorsun yani. Kendine yeni bir şey katıyorsun ama her şeyi biliyorsun, o deneyimi artık yaşayamayacaksın. Deneyim, o deneyimden yoksunsun bu.
Abi hayattan zevk almak için zaten bir merdiven olması lazım yani.
Sıkıcı bir şey olur muydu?
Yoksa olmaz. Bir şekilde basamakları tırmanacaksın. Aynı yerde duramazsın. Bir şey öğrendiğin zaman o bitecek, sonra başka bir şey öğrenmeye başlayacaksın. Bu sadece öğrenmek de değil. Hayatında bir şeyi demiştik bunu daha önce. Değiştirmek zorundasın. Yani bir şeyi bir adım tamamladıysan ikinci adıma geçmek zorundasın yani. Yani bir dili öğrendim mesela tamamen. Dile hevesli olan insanlar öbürünü de öğrenmek istiyorlar. O yüzden mesela şöyle bir dağılım vardır yani. Hiç dil bilmeyenler, bir dil bilenler, bir de dört dil bilenler, beş dil bilenler gibi.
Bilmeyenler.
Yani bazı insanlar hani diyorsun ya bu adam sekiz dil biliyor, on dil biliyor. Bu dile hevesli olanlar çok dil bilir yani.
Evet. O zaman şey diyebilir miyiz? Hayat deneyimlemektir.
Hayat deneyimlemektir.
Hayat hayattır ya.
Önemli olan neydi? Bu yolda yaşanılanlardır mıydı?
Önemli olan.
Ya genelde bende şey oluyor. Yatağım duvara dayalı köşeye. O yüzden yere, yere koyuyorum.
Ha oradan yere düşmez.
O dibime koymuyorum. Dibime koymayı sevmiyorum.
Ha.
Şey geliyor, radyasyon falan filandır böyle. Uyku, uyku kalitemi et, uyku kalitemi etkiler falan filan ayağına.
Bir ara ben de ona çok takıyordum da sonra saldım kanka. <laughs>
Sanki.
İçim acıyordu bir ara benim de.
Aynen.
Hiç onu düşünmeyince işte bir şey olmuyor. Belki de oluyordur ama.
Belki oluyordur uzun vadede.
Evet. Onu umursayana kadar yaşlanmış oluyorsun.
Umursayınca değil mi? Umursayınca mı hasta oluyorsun acaba?
Bir şeyi çok kafaya takarsan kanser olursun. Anadolu'da vardır ya bu. Üzüntüden verem oldu gibi.
Ama kanseri bu kadar büyük belirtmen ne alaka?
Verem kanser değil de.
Kanser olursun şey.
Hayır. Böyle ama Anadolu'da yani adam üzüntüden kanser olmuş.
Ama o gerçek bu arada. Net yani.
Gerçek evet işte o yüzden diyorum. Depresyon her şeyin sebebi olabilir yani.
Çok uçta geziniyoruz şu an. Bitmek üzere.
Şeylerdeyiz evet.
Evet.
Şey bitmek üzere.
Zirveye gidiyoruz.
Evet evet farkındayım. Farkındayım kanka.
Çok riskli yerlerdeyiz şu an.
Ben ben iyiyim yani.
Podcast gibi. Podcast gibi.
Podcast gibi.